Kurbanımızı kesmeye seni vekil tayin ediyorum. Aldın, kabul ettin mi?
Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim.
Allah kabul etsin, Allah razı olsun.
Vekaletini verdim.
Vekaletini verdik. Allah kabul etsin. Verdik, Allah kabul etsin. Allahu Ekber.
Bence leğene değil, direkt poşet.
Üstadım hoş geldiniz. Allah kabul etsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Kurbanımız kesildi herhalde.
Kesildi. Şu anda kesildi. Parçalanma aşamasında.
Peki nasıl kesim tesisiyle alakalı, verilen hizmetle alakalı, zaman taahhütüyle alakalı neler söylersiniz? Memnun musunuz?
Şimdi tesis gerçekten çok güzel.
Şikayetiniz var mı?
Hizmet hızlı. Belediye tüm imkanlarıyla burada gördüğümüz kadarıyla. Ve her şey çok düzenli ve tertipli gidiyor. Hijyenik. Her şey kontrol altında, öyle söyleyeyim ben size. Ve bekleme sırası yok. Yani söylenen saatten daha önce alındı. Ekipler çok hızlı. Belediyenin ikramları çok fazla. Sabah biz namazı burada eda ettik, bayram namazını. Her türlü imkanı sağlıyor belediyemiz. İşte kahvaltısı olsun, yemeği olsun, ikramları olsun. Bayağı bir aktif durumda çalışıyor yani.
Sizden eleştiri alamayacağız yani şu anda.
Ya şimdi kötü bir şey olsa söyleriz.
Eyvallah.
Ama kötü bir şey bulamayınca da söyleyemiyoruz haliyle.
Allah kabul etsin üstadım.
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Nasıl kesim hizmetinden memnun musunuz? Düşüncelerinizi alalım.
Kesim hizmetinden memnunuz. Gayet iyi. Arkadaşlarımız gayretle çalışıyorlar. Bazı aksaklıklar olsa da her insanda oluyor. Burada da oluyor bazen mekanik arızalar ama onlar da gideriliyor hızlı bir şekilde. Yani şu an çok iyi gidiyor gayet. Memnunuz yapılan hizmetten de.
Önceleri dışarıda kesiyorduk. Sıkıntılar yaşıyorduk. Ama şu anda o rahatlığa ulaştık yani.
Etler kemiklerden ayrılıyor, kemikler kesiliyor tencereye girecek şekilde.
Evet.
Etler ufaltılıyor.
Evet.
Hissedarlara da ayrı ayrı poşetler halinde veriliyor.
Evet.
Yani bu hizmet bayağı memnun ediyor.
Bayağı işimizi kolaylaştırdı. Yani evde hanımlar biz <laughs> daha az çalışıyoruz. Daha çok zaman ayırıyoruz. Yani ziyaretlerimize daha zamanında. Buraya mesela verilen zamanda geldiğimiz zaman zaman kaybımız olmuyor. Daha hızlı bir şekilde önceden bir günümüz tamamen gidiyordu yani. Ama şu anda en azından zaman sorununu çözmüş oluyoruz bu şekilde.
Burası gayet güzel, temiz yani sonuç olarak.
Eyvallah. Hizmetten
Her zaman hizmetten memnunuz yani sonuç olarak içtiyse temiz bir şekilde kurbanımızı alıp gidiyoruz. Allah razı olsun yani şey değil.
biz de bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Allah kabul etsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Kurban kestiriyorsunuz.
Evet.
Allah kabul etsin.
Amin cümlemize.
Nasıl hizmet konusunda belediyenin genel tesis olarak hizmet konusunda düşünceleriniz nelerdir?
Çok şükür yani hijyen olarak güzel. Memnunuz. Her sene iyi kötü yani burada kestiriyoruz. Yani şu anda bir sıkıntı yok. Hamdolsun yani. Yani bizler belediye olarak memnunuz yani. Çok şükür. İnşallah daha iyi olur. Daha iyi bayramlar görürüz inşallah.
Kurban sırası bekliyorsunuz.
Evet.
Allah kabul etsin kurbanınızı.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sormak istediğimiz belediyenin tesisi, burada verilen hizmet, gerek ikramlar konusu, gerek kesim sırası hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Hizmetler konusunda çok güzel. Yani Avrupa standartlarının çok üstünde bir kesim, hijyenik, tertemiz, güzel.
Şu saatte hayvanınız kesime alınacak diye söylendi size.
Evet.
Söyleneni gerçekleştirdiler mi? Gecikme oldu mu?
Yok, yok, gecikme yok. Aynı saatte sıra geleceğini tahmin ediyorum.